Yalı Çapkını dizisi bu sezon final mi yapacak? En çok sorulan sorulardan birisi ise bu arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisi bu sezon son sezonu mu, artık final mi yapacak? Dizi tamamen bitirilecek mi soruları çokça soruluyor. Arkadaşlar, gelen duyumlar yönünde dizi bu sezon bitirilmeyecek. Üçüncü sezonda da çekilecek. İşte videomuzun detayları arkadaşlar, biliyorsunuz ekip bu sezon son olsun istiyor arkadaşlar artık. Başrollerinde Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu gibi popüler isimlerin yer aldığı Yalı Çapkını dizisi bu sezon normalde bitirilmek isteniyordu ama kanal üçüncü sezonunun da çekilmesini istedi. Gelen duyumlar yönünde gerçekten Yalı Çapkını dizisi sevenleri heyecanlandıran açıklama geldi diyebiliriz. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar, eğer bir aksilik yaşanmazsa Yalı Çapkını dizisi üçüncü sezonda da devam edecek. İnşallah da böyle olur arkadaşlar. Gerçekten dizimizin sevenleri çok fazla. Bizler de severek takip ediyoruz biliyorsunuz. Dizimizle ilgili yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle açıklamaya, paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki Yalı Çapkını analiz videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.